Camisi. Ne demek Şecere Camisi? Efendimiz aleyhi esselatu vesselam buradan geçerken burada büyük bir ağaç vardı. Büyük, tarihi bir ağaç. Bin yıllık bir ağaç. O Hazreti Ömer kesti bunu. İnsanlar daha sonra ibadet etmesinler için. Görüyorsun Türkiye'mizde çaput bağlayanlar, şey. İşte o ağaç kesildi. Müşrik geldi dedi ki ya Muhammed ben senin peygamberliğine inanmıyorum. Dedi ki yani inneke la tehdi men ahbab. Beni, ben seni zorla hidayet edemem. Ama şu şekilde inanırım. Şu ağaç var ya onu çağır. Eğer gelirse kökleriyle beraber gelirse ben sana inanacağım ya Muhammed. Amacı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i küçük düşürmektir. Böyle amacı yoksa şey değil. Efendimiz aleyhissalatü vesselam ellerini açtı. Ya Rabbi beni bu müşriye mahcup etme Allah'ım. Duasını yaptı. Ey ağaç sökül gel dedi. Sübhanallah ağaç kökleriyle beraber sökülüp Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme doğru geldi. Olur mu? Allah dilerse niye olmasın? Adam şöyle bakıyor, bakıyor. Allah Resulü o ağaç geliyor, geliyor diyor ki men ene, ben kimim ey ağaç? Diyor ki ente Resulullah.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Sen Allah'ın Resulüsün. Ne yapması lazım o? Şehadet getirmesi gerekiyor. Ya Muhammed inneke sahirun kebir. Sen ne büyük sihirbazsın ya Muhammed dedi. İman nasip olmadı. Ebu Talip gibi. Ya ammi kul la ilahe illallah dedi ya ammi bir kere uhaccu bike indallah.
Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Allah katında bir hüccetim olsun ya ammi. On yıl boyunca Ebu Talip İslam'ı korumuş. Ey Ebu Cehil ben sağ iken Muhammed'ime dokunmasın diyordu. Ama gelin bakın cennete giremiyor. Niye? Çünkü dedi ki en son ana ala millet Abdülmuttalib. Ben Abdülmuttalib'in dini üzerindeyim ve bu şekilde kafir olarak öldü Ebu Talip. O da aynı şekilde öldü. Hidayet nasip olmadı. Yani ondan sonra Allah Resulü buradan ayrıldı. Şu caminin arkasında küçük bir cami var. Belki gördünüz. O Sancak Camisi. Efendimiz Mekke'yi fethettiği zaman orada çadırını kurdu. Bu da tam arkasında küçük bir cami. Ee, tarihi bu. Şimdi ileride Cin Mescidi var. Bir de orada Hazreti Hatice kabri var. Onları da anlattıktan sonra inşallah ziyaretlerimiz bitiyor. Buyurunuz.
Hayvan.